Bir adam çok susamıştı. Susuzluktan yüreği yanan bu adam, ırmağın kıyısındaki yüksek ve kerpiç bir duvarın kenarına oturdu. Sudan çıkmış balık nasıl tekrar ona kavuşmak için çırpınırsa, işte adam da suya ulaşmak için öyle çabalıyordu. Ne var ki duvar yüksek olduğu için ne kadar çabalarsa çabalasın suya yetişmesi imkansızdı. Bir müddet sonra gözleri oturduğu duvarın kerpiçlerine dikildi. Hayli nemlenmiş ve yıpranmışlardı. Epeyce uğraştıktan sonra birini sökmeyi başardı ve alıp suya attı. Çıkan ses kulağına bir pınardan çıkan suyun sesi gibi geldi. Sevgilinin tatlı sesi gibi, mest edici. Daha sonra başka bir kerpiç kopardı ve suya attı. Çıkan sesi keyifle dinledi. Ardından bir kerpiç daha söktü. Daha sonra bir daha, bir daha. Derken kendini işin coşkusuna kaptırdı. O kerpiçleri suya attıkça su sanki "Bana bu kerpiçleri atarak ne elde edeceğini sanıyorsun?" diye soruyordu. Adam suya seslenerek "İki yararı var." dedi ve suyla şöyle konuşmaya devam etti. Biri susuzluktan kavrulan yüreğimi serinletiyor. Sesin tıpkı İsrafil'in sesine benziyor. Ölülerin bile canlandığı ve kulak verdiği sese. Su bekleyen bitkilerin, otların ve çiçeklerin sıcak yaz günlerinde duydukları ve yağmuru müjdeleyen gök gürültüsüne. Diğer faydası ise koparıp attığım her kerpiç beni sana biraz daha yakınlaştırıyor.